İlk düdük geliyor ve Konyaspor maça başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Samuel Eto'o. Eto'o'nun pası ceza alanı offside. Offside. Hayır diyor Kutluhan Bilgiç. Şu ana kadar çok fazla topla buluşmadı. Ee, Antalyaspor'da yedi numarayla oynayan Zeki Yıldırım. Bu arada çok basit bir hata. Eto'o! Out. Jean Makun. Ve etkili geliyor Torku Konyaspor. Samuel Elman cezalarında. Bayiç ve dışarıda. Bosnalı topu ağlara yollayamadı. Bayiç. Aslında her iki ayağını da iyi kullanan bir oyuncu değerli seyirciler Bayiç. Aykut Kocaman üzgün. Embilla. Top kaybı. Torku Konyaspor yükleniyor. Offside. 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 Offside değerli seyirciler. Şimdi Fasolu geliyor. Top uzak nokta. Vuruş dışarı. Samuel Eto'o. Alban Meha gönderiyor cezalarına Emboli. Çıktı aldı bu arada. Devam diyor maçın hakemi. Emboli kalesine döndü. Tehlike sürüyor Rangelov. Şimdi ortaladı. Bir kafa ve gol! Değerli izleyiciler, Torku Konya bir sıfır önde. Top ağlarda gol. Ev sahibi takım bir sıfır öne geçiyor. Maçta sekseninci dakika. Kafa vuruşu ve top ağlarda gol. Konya'da müthiş bir sevinç var. Torku Arena şu anda bayram yeri. bir sıfır önde Torku Konyaspor. Can Makun sola aktardı Samuel Eto'o. Ceza alanı çok kalabalık. Eto'o girdi. Aşırtma vuruş. Üstten dışarıda. Kale vuruşunu kaleci Kaya kullanacak. Ve maçı bitirdi. Konya'da çeyrek finale Torku Konyaspor yükseliyor. Değerli izleyiciler, Antalyaspor kupaya veda ediyor.